İşte iki bin yaptı. <laughs> iki bin arkadaş saydırdı. Sen yap, ben onu şey yaparım. <laughs> Beş on kere değiştiririm. İşte müthiş sektirici. Kızlar çıkın aradan. <laughs>
Ben onu değiştiriyorum ha.
İşte <laughs> Cemal Can. Hadi oğlum devam et. Bak topu buraya atıyor. Top kendi kendine geliyor, ona havaya gidiyor. At. At Cemal. Cemal at, bak top havadan kendi bak. Topu öyle vuruyor ki top kendi kendine bir de ana gidiyor. At, at Cemal bu tarafa doğru. Bak bak bak. <laughs> Bak topu nasıl havaya. <laughs> At Cemal. Bak bak şimdi. Bak bak topa bak. At Cemal Cemal. Bak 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 topa bak. Oo. Top kendi kendine gidiyor.
Nasıl lan? Abi.
Hadi Cemal.
Abi onu top
Evet <laughs> işte.
Bu top çekmiyor lan.
Orada kıyıdaki adama pas atmaya çalışıyor. <laughs> Onu yapın.
Yok yok bırak.
Gençler lütfen denemeyin. Çok çünkü on sekiz yani evde denemeyin. <laughs> Evde denemek yasak. Haydi.
Bak bak.
Oo oo. On numara. İşte ayakkabısının birine çocuğunun adını, öbürüne karısının adını yazdırdı. İşte Cemal Can. Oo oo Cemal götünü dönme. Oo. Durun işte. Bunun formülü burada. <laughs> Durun. İşte Galatasaraylı Trabzon'u geziyor.
Al eline.
Cemal duruyorum.